Merhaba Kırmızı Oyun takipçileri, ben Gökhan Hanay. Bugün sizlere The Slenderman'in kurulumunu anlatacağım. Öncelikle kurulum dosyalarına geliyoruz. Ben oyunu uTorrent'ten indirdim. Evet, burada setup dosyası var. Setup dosyasını açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Bu aşamada next diyoruz. Oyunu nereye kaydedeceğimizi soruyor bize. Ben yerel disk D'ye kaydedeceğim. Siz de nereye istiyorsanız kaydedebilirsiniz. Evet, seçtikten sonra yine next diyoruz. Burada başlat bölümünde görünsün mü oyun diyor. Ben görünmesini istemiyorum. Sadece masa üstünde görünsün. O yüzden next diyoruz. Evet, bunlar bu şekilde işaretli olacak. Yükle diyoruz artık. Evet, yüklemeye başladı. Bu biraz geç yüklenebilir. O yüzden ben sizin beklemeyin diye videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi crack işlemini yapıyoruz. Crack klasöründen dosyaları kopyalıyoruz. Ardından oyunu kurduğumuz dosyanın içine atıyoruz. Çıkan bu işlemi kopyala ve değiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz kurulmuştur. Hoşça kalın.